Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bundan önceki konuda mestler üzerine mesti anlattı. Bir de mestin dışında üzerine mes yapabileceğimiz başka şeyler de var. Onu anlatacak. Faslun fil cebireti ve nahviha. Yar, sargı bezleri üzerine, insanın vücudunda bir yerinde sargı bezi var diyelim, bir şey olmuş. Onlar üzerine nasıl mes yapılır, hükümleri nedir onu anlatacak. İzâ uktuside, bir kişi vücudun herhangi bir yerinden, hani abdestini yıkayacak bir yerden kan aldırmış olsa, kan aldırıyorsun, orada bir yara oluyor. Evvete curiha, bir yerinde bir yara olsa, evvete küsire uzvuhu, bir uzvu kırılsa, kırılınca ne oluyor? Alçıya alıyorlar. Bir yerde kan aldırmış olsa, vücudunun bir yerinde yara var, üzerine su dökemiyor veya alçıya alınmış, alçıya alındığı için üzerine su dökemiyor. Böyle bir şey olursa, alçıya alındığı için feşeddehu, o yarayı, o kırığı sarsa, bir hırkatin, bir parça bezden sarsa, ev cebiretin veya cebire şeydir. Yani eskiden tahta odun koyuyorlardı, üzerine sargı sarıyor. Şu an alçı var zaten. Yani farklı bir şeyle orası örtülüyor. Asla kırık olan yere ulaşamıyorsun. Öyle kalmak zorunda iyileşmesi için. Böyle bir durumda bir hafta, on gün, on beş gün kalıyor orada, kalacak. E, yıkamam gerekiyor. Abdest uzuvlarını yıkamak farzdır. E, koluma gelmiş. Farz yerlerden bahsediyorum. Bacağına olsa, sırtına olsa amenna. Oradan bahsetmiyoruz. El, yüz, baş, ayaktan. Yüzde zaten olmaz. Çoğunlukla bu parmakla dirseğe kadarki bölüm diyelim. Bir de ayak bölümü diyelim. Çoğunlukla. Farz olan yerleri yıkamakla alakalı diyorum. Böyle bir şey olmuş olsa daha وَكَانَ لَا يَسْتَطِيعُ غَسْلَ الْعُضْوِ, o uzvu yıkamaya da güç yetiremezse, ister soğuk su olsun, ister sıcak su olsun, yani oraya ne bir soğuk ne bir sıcak su değmemesi gerekiyor. Niye? İyileşmesi için. Doktor demiş. Hangi doktor? Müslüman bir doktor. Demiş, yıkayamazsın diyor burayı. O uzvu, o yara olan bölge yıkanmayacak. Daha وَلَا يَسْتَطِيعُ مَسْحَهُ, o yara olan bölge var ya, oraya mes de yapamazsın diyor. Yani meste birazcık su var ya elimde, onu da yapamazsın diyor. Yani o da değmeyecek diyorsa, böyle bir durum varsa, yıkama zaten yok, yıkama, mes zaten yok, yıkama da yok, bu da yoksa bu durumda ne olacak? Öyle mi bırakacak abdest alarak? Yok. Başka bir şey geliyor. Ne geliyor? Vecebe el meshu ale sahih. Sahih olan görüşe göre oranın üzerine bir kere mes yapacak. Tekrarı yok. Tamam mı? Tekrarı yok. Üzerine ne yapacak? Orayı söyleyecek, anlatacak. Üzerine mes yapacak. Ama nereye?
Kolunu bağlamış ya. Kolunu dirsekten buraya kadar alçı var diyelim. Farz-ı misal örnek veriyorum. Nereye mes yapacak? Ala ekseri ma yuşeddu bi el uzvu. Uzvun bağlandığı şeyin ekserisine. Buranın çoğunluğuna. Yani tamamen buranın hepsine mes yapması gerekmiyor. Tırnaktan buraya kadar alçı varsa kolunda, bu kolunda yıkanması gerekiyorsa buranın çoğunluk bölümüne, yani yarıyı geçtiği vakitte mes yaparsa bu yeterlidir. وَكَفَى الْمَسْحُ عَلَى مَا ظَهَرَ مِنَ الْجَسَدِ بَيْنَ عِصَابَةِ الْمُفْتَسِدِ. Şimdi kan aldırmış. Kan aldırdığı yerde bir yara var diyelim. Oranın üstünden e, burayı, burayı yap, bantlamış diyelim. Burada burası bantlamış. Buraya su değmemesi gerekiyor. Buradan gözüken ne yer varsa gözüken, gözüken yerin cesetten üstüne mes yapması yeterlidir. Burayı yapmıyorum. Buraya da su değmesi gerekmiyor. Uygun değil. Su değerse buraya, buraya da akacak, gelecek su. Diyelim burada var. Buranın üstüne yapışkan yapıştırmışım. Elimi yıkamam gerekiyor. Bura gözüken yerlerinin zahirine böyle elini değdirdiği vakitte, suyu yaptığı vakitte bu mes oluyor. Mes demek burayı yıkama hükmüne giriyor. Ben burayı ellediğim vakit, değdirdiğim vakitte mes yapıyorsam sanki bu uzuv yıkandı. Onun için diyor mes yeterlidir. Nereye? Alama zahara, gözüken yere. Nereden? Minel cesedi, cesetten beyne isabetil müftesidi. Kan aldırdığı yerin aralarında nerede boşluklar varsa oralara değdirmesi, mes yapması yeterlidir. Niçin? Çünkü vel meshu yar, sargı üzerine veya yara üzerine mes ne gibidir? Kel gasli, yıkamak gibidir. Mes yapınca oraya dokanınca elimle hafif bir şekilde yıkama hükmüne giriyor. Yıkandı zaten, bitti. Hüküm öyle geliyor. Neden? Bir zaruretten dolayı. Fela yetevakkatu bi müddetin ve la. Şimdi ayağımıza mes yaptığımız vakitte bunun bir müddeti vardı değil mi? Misafir olmayan kişi yirmi dört saat. Misafir olan kişi üç gün üç gece bir müddeti var. O müddet sonra meshi müddeti bitiyor. Yeniden yapılması gerekiyor. Ama sargı üzerine yaptığım vakitte bunun cebire üzerine, yar, sargı üzerine veya o alçı üzerine mestin ve la yetevakkatu bi müddetin, herhangi bir müddette müddetlenmiyor. İyileşene kadar. Yani o on beş gün yirmi gün kolumda kalıyor mu? Her gün mes yapıyor. Yani üç gün, bir gün ne oldu şimdi, olacak mı olmayacak mı, değiştireyim mi diye bir şey yok. Onun bir vakti zamanı yok. O alçı, o sargı, o yara üzerinde kaldığı müddetçe mes yapıyorsun. Ve la yuştaratu şeddül cebireti ala tuhrin. Ve la yuştaratu şeddül cebireti ala tuhrin.
Mes yapmadan önce ayağımıza, önce ayağımızı bir yıkıyoruz. Önce abdest alıyoruz. Abdestli olarak mestimizi giyiyorduk. Ama bu sargı üzerine, bu yara üzerine sargı yapmak için وَلَا يُشْتَرُ şart koşulmaz. Ne? Şeddül cebireti, o sargıyı bağlamak. Ne üzerine? Ala tuhrin. Yani abdestli olarak bağlamak da gerekmiyor. Abdestim olmadan doktora gittim. Alçı yapacak. Ona şunu demiyorum. Ben bir abdest alayım, sonra yapın. Buna gerek yok. Yani bu olmasa da şart değil. Mest olduğu gibi bu olmasa da abdest üzerine yapıldığı vakitte bile üzerine mes yapılabilir. Böyle bir şartı yok bunun. Tamam. Haracı, zorluğu defetmek için. Çünkü zorluktur bu. Burada maksat zorluğu defetmek. Ve yecuzu meshu cebireti ihter ricleyni ma guslul ukra. Şimdi ayaklarda mesle şunu söylemiştik. Bakın. Ayağımın birinde mes var, birinde yok. Birini yıkıyorum, birini mes yapıyorum. Olmaz. Ya ikisini beraber yıkayacağım, ya ikisine mes yapacağım. Öyle demiştik. Ama burada öyle değil. Ayağımın birinde sargı var, birinde yok. Ne yapıyorum o zaman? Birini yıkıyorum, birine mes yapıyorum. Ve yecuzu caizdir. Meshu cebireti ihter ricleyni. İki ayaktan birinin üzerine mes yapmak caizdir. Ama neyle beraber? Ma gaslil uhra. Öbürünü yıkayarak birine mes yapmak caizdir. Mesteki gibi değildir hüküm. Ve la yebtul meshu bi sukutiha kablel bur'i. İyileşmeden önce sargım düştü. Sargım düştü. Veya doktora gidiyorum, üzerine mes yapmışım. Doktora gidiyorum, benim sargımı değiştiriyor. Sargımı değiştiriyor. Sargıyı değiştirdiği vakitte oradaki o sargının düşmesiyle, o sargının değiştirilmesiyle oradaki mes de batıl olmuyor. Ben öğleden önce mes yapmış, abdest alıp gitmişim doktora. Gidiyorum, sargıyı değiştiriyor. Bir daha yeni sargı, tekrar üzerine mes yapmaya gerek yok. Mes gibi değil. Ve la yaptul, batıl olmaz, bozulmaz. Ne el meshu, mes neyle? Bir sukutiya düşmesiyle, ama neden önce? Kablel buri, iyileşmeden önce. İyileştikten sonra olay farklıdır tabii ki. O zaman gerek yok, ihtiyaç yok. İyileşmişse, iyileştiği halde niye mes yapayım ki? Ve la yecibu i'adetül meshi aleyha. Böyle bir durumda tekrar ona mes yapmaya ihtiyaç yok, vacip değildir. Ama bazı ulema demiştir ki vel efzalu, faziletli olan iadetuhu. İkinci bir sargı yapmışsa, yeni bir sargı yapmışsa faziletli olan, bakın vacip değil, gerekli değil, faziletli olan onun üzerine yeni bir mes yapmasıdır.
Niçin? Ee, ihtiyatlı olması için. Şimdi gözden bahsedecek. Ve izâ ramide, bir kişinin gözünde bir hastalık varsa, yani gözüne diyor ki doktor, senin gözün rahatsız diyor. Yüzümü yıkayacağım. Yüzümü yıkayınca gözüme su gelecek. Ve umire, emrolunmuşsa ama ona emretmişse kim? Müslüman bir doktor. Gayrimüslim bir doktor değil. Müslüman doktor, Müslüman doktor kendisine, yani bu işleri bilen, hükümleri bilen, burada Müslüman deniliyor çünkü Yahudi, Nasrani, Dürzi bunlar çıkıyor bunlar. Çünkü onlar hassasiyetleri yok. Yahudi, Nasrani, Dürzi. Onlar çünkü bu haberleri bilmezler diyor. Ee, Müslüman bir doktor diyor ki ona, Ella yagsile aynehu, gözlerini yıkamayacaksın diyor. Yüzümü yıkıyorum, gözüme de su geliyor. Böyle bir doktor kendisine emrederse, böyle yapacaksın. Ne zaman, niçin? İyileşmen için derse. Veya da inkesera zufruhu, tırnağı kılılmış, kırılmış. Elimizi yıkıyoruz. Ve ceale aleyhi, tırnağın üstüne devam bir ilaç koymuş. İlaç kalacak üstünde iyileşmesi için. Evet da ilken sakız koymuş. Böyle sakızlar oluyor. Orayı örtüyor. Bir nevi kaynaştıran sakızlar var. Bu bizim bildiğimiz falım sakızı değil yani. Normal bu, bu tedavide kullanılan sakızlar var. Öyle sakız koymuş. Evet hatta cildete meraretin, öt derisi diyor. Bir deri, ona öt derisi deniliyor. Öt, ötten yapılan bir deri. Bu deri de bir nevi kaynak vazifesi görüyor. Orayı iyileştirme, tedavi. Yani sakız koymuş, ilaç koymuş veya ötten bir deri koymuş diyelim. Bu kalacak. Kalırsa burada iyileşirsin. Ya bu kadar kalırsa su değmeyecek buna. Öyle diyor. Ya su, bunu her şeyimi onunla yapıyorum. Yüzümü onunla yıkıyorum, elimi onunla yıkıyorum, ayağımı onunla yıkıyorum. Böyle bir şey olursa ee, وَذَرَّهُ نَزْعُهُ جَازَ لَهُ الْمَسْحُ. Bunu çıkartmak ona zarar veriyorsa tedavisi için bunun üzerine mesh caizdir. Mes. Hatta daha da ileri gidiyor. Ve in zarrahu el meshu, buna mesh yapmak da zarar verirse, yani hafif damlayı değdirmek de zarar verirse ne yapıyor? Terakehu, onu terk ediyor. Ne olacak? Hiçbir şey yapmadığı halde abdesti var. Zaten yıkayamıyor. Yıkayamıyor. Mesh yapabilirdi. Mesh de yapamazsın dediği vakitte kurası kuru kalmak zorunda. O zaman onu da terk ediyor. Tamam. Ve la yeftakiru, kişi bu mesleri yaparken ihtiyacı yok. Nereye? İlen niyeti fi meshil huf. İla ilen niyeti fi meshil huffi. Ve la yeftakiru, kişi ihtiyacı yok ilen niyeti fi meshil huffi. Ayaklarını mesh yaparken bile insan niyet yapıyor muydu? Niyet ettim ayaklarıma mesh yapmaya. O bir bedeldir. Suyun yerine geçiyor. Dolayısıyla meste bile niyete ihtiyaç yok. Burada da ihtiyaç yok. Yani illa bunu yaparken Ya Rabbi yüzümü yıkıyorum ama kolumu mesh yapıyorum. Böyle bir niyete ihtiyaç yok. Onu söylemiş.
Daha ve meshil cebireti ve ra'si. Hem başı mes yaparken, hem sargı üzerine mes yaparken, hem de mesler üzerine mes yaparken niyete ihtiyaç yok. Çünkü bunun hepsi bir şeyin yerine bedel olarak geliyorlar. Zaten bedel olarak yerine geldiği için sen bunu giymişsin. Giydiğinden dolayı bunların hepsi bu hususta eş, eşittirler. Çünkü evet, burada kalalım. Bundan sonraki dersimiz yine devam edecek. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.